Yapılsın.
Büyük Birlik Partisi. Yaşasın Alperen ocaklari. İktidara yürüyoruz, iktidara. Yaşasın Alperen ocaklari.
Raporda sanıklardan Erhan Tuncel ve Yasin Hayal'in bağlantılı olduğu ocakların suçlu yetiştiren yerlere dönüşeceği uyarısı yapıldı. Malatya Zirve Yayın Evi katliamının kilit ismi sanık Emre Günaydın'ın da Alperen Ocakları üyesi olduğu öne sürüldü. Danıştay saldırısı hükümlüsü Alparslan Arslan'ın da Alperen Ocakları ile ilişkisi olduğu iddia edildi. Kayseri İl Başkanlığı DTP milletvekilleri ve Diyarbakır Belediye Başkanı Osman Baydemir'e bir gece ansızın gelebiliriz tehdidini içeren mektup gönderdi.
Alperen Ocakları İstanbul Başkanı geldiğini söylediler.
Taraf gazetesi yazarı Rasim Ozan Kütahyalı program çıkışında İstanbul Alperen Ocakları İl Başkanı Mustafa Kayatuzu'nun saldırısına uğradığı gerekçesiyle şikayette bulundu.
Program çıkışında şahsıma laubali davranışta da bulununca öncelikle beni ve bütün Alperenleri derinden üzen bir karşılık verdim.
Dernek statüsündeki Alperen Ocakları'nın genel merkezi Ankara'da, il bazında teşkilatları bulunan Alperenler Azerbaycan'da da örgütleniyor. Alperen Ocakları İstanbul Teşkilatı son olarak Vakit Gazetesi'nin Kutsal Mekanda İçkili Sefahat başlıklı haberiyle İdil Biret konserini bastı. Kültür Bakanı Ertuğrul Günay protestoyu zavallıların saçma girişimi olarak yorumladı. Bakan Günay'a üstü kapalı tehdit yanıtı gecikmedi. Açıklamada, Sayın Bakan çıkışlarınıza dikkat ediniz, yoksa bu millet içerisinde bulunmuş olduğunuz tutarsızlığı bir gün gelir böyle yüzünüze vurur denildi.